Ne olduk nereye geldik bir anda diyen bir marul kafa. Sevgiler kardeşim. Şimdi zor bir konseydi biliyorsunuz. Zor bir konseyden çıktık. Onun verdiği heyecan da var. Bir yandan montajları istiyoruz. Bir yandan şu anda oyun oynanıyor. Ve bir yandan da size bazı bilgiler vermem gerekiyor. Hakan Hatipoğlu abi ne oluyor demiş. Hakan'cığım senin yazı hemen o Semih bekliyoruz demiş. Maşallah sizin yorumlar pat diye çıkıyor. Bu herhalde şeye göre mi? Follower'a göre daha mı öne alıyorlar sizi anlamadım ben. Sevgili Veysel'den merhaba kuzenim. Ne güzel. Banu Ilıcalı benim biricik kızım hazırız demiş. O da Survivor heyecanla takip ediyor şu anda. Neye hazırsınız? Benim anlatacağım değil mi? Biz hazırız. Sevgili Muzaffer Yıldırım burada. Muzaffer bir gel abi. Seni bir göstermem lazım şu anda. 840 bin seyircime. Sevgili Muzaffer burada. Muzaffer şuradan şöyle bir Türkiye'ye uzaklardan bir selamlar.
Herkese selam Survivor severler.
Evet biz de burada sağ olsun Muzaffer de misafirimiz. Sabahtan akşama kadar montajdayız. Evet şimdi konu şu. Yarışmacıların bilmediği ama sizin bilmeniz gereken konu da şu. Eğer elemenin şu andaki <laughs> ya Mehmet Madrid'den buradayız demiş Mehmetciğim. Mehmet Çelebi'ye buradan sevgiler. Maşallah Mehmet sen de girdin araya. Hasan Dondurmacı'ya sevgiler. Evet Yasemin Ilıcalı. Olaylar değişti burada. Şu anda yayını yapamıyorum. Kızlarım yağmaya başladı. Yasemin'cim yerim seni. O kalbini yerim. Evet. Şimdi yarışmacıların bilmediği ama sizin bilmeniz gereken konu da şu. Eğer şimdi kim aday olacak ve kim elenecek bilmiyoruz ama eğer kadın elemesi olursa, yani bir kadın elenirse ünlüler takımından aslında takımlar değişecek. Bir tarafta bir kadın kaldığı için değişecek. O yüzden şu andaki eleme aslında çok çok önemli. Buna sizin yapabileceğiniz bir şey var mı? Yok. Benim yapabileceğim var mı? Yok. Sadece hep beraber bekleyip göreceğiz. Bunu onlar bilmeyecek. Sadece siz bileceksiniz. Ve eğer kadın elemesi olursa da hemen acil durum konseyiyle yeni takımları oluşturacağız. Burada da yine onların bilmediği bir konu. Sizin fikirleriniz çok çok önemli. Sizden destek alacağız. Bu arada 1 milyona ulaşmışız. Teşekkür ediyoruz bütün sevenlerimize buradan. Gerçekten mahcup ediyorsunuz. Bu ilginiz bizi hep mutlu ediyor. Bizim çalışma şevkimizi arttırıyor. Dominik'te güzel bir şekilde inşallah size daha güzel programlar hazırlayacağız. Evet, konu bu. Şimdi oyuna gitmem lazım. Diğer takımdan kadın mı alacaksınız? Hayır. Takımlarda değişme olacak. Bu soruya cevap vermiş olayım. Güzel olur demiş Burca Doğmuş.
Oradan selam söyleyenler. Aleyna Kalaycı ile Batuhan aynı takımda olsun diyenler. Aleyna ünlere gitsin diyenler. Takımları oluşturacağız en baştan. Burada sizlerden de bazı tabii ki destekler alacağız. Başka Aleyna K ünlüler anketi güzel olur demiş. Abi bize de götür derken bizi de mi götür demek istiyor acaba? Batuhan iyi oynuyor diyenler, Merve'yi sevenler. Valla Batuhan mı haklı, Merve mi haklı diye de aslında merakım var. Bunu artık ekstracılara soralım. Ekstracılar bunu bir sorsun. Buradan Semih ve tabii bütün ekstra ekibine sevgiler. Oyunun sonuna doğru gidiyoruz. Oraya yetişmem lazım. Güzel bir ödül var. Büyük bir heyecan var. En kısa zamanda tekrar buluşacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Dominik'ten gönül dostu sevgiler. Buradan en son birkaç kardeşime daha cevap vereyim. Batuhan haklı diyen Erkdin kardeşim. Erdinç mi demek istiyor acaba? Erdinç bence o. Erdinç kardeşime selamlar. Batuhan haklı diyenler var. Merve haklı diyenler var. Evet, bu konuda Batuhan'a çok yükseldin diyenler var. Batuhan da biraz <laughs> yükseldi dikkat edersen. Sevgili Mert özledik demiş. <clears throat> Allah kavuştursun Mert'ciğim. Evet, hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşçakalın.